Öksürük öncelikle bir hastalık değildir. Bunu unutmamak gerekir. Bu bir semptomdur ve bu sebeple öncelikle altta yatan hastalığın ne olduğu öğrenilmeli. Sonrasında tedaviye başlanmalıdır. Çünkü çocukluk çağında basit bir üst solunum yolu enfeksiyonu bile çocuklarda 7-10 gün süren öksürüğe yol açabilir. Bu tarz durumlarda direkt öksürük kesici kullanmak kesinlikle uygun değildir. Özellikle 2 yaşın altındaki çocuklarda öksürük kesiciler kullanılmamalıdır. Öksürüğün nedeni ortaya konduktan sonra evde tabii ki bir takım rahatlatıcı önlemler alınabilir. Bunlar neler olabilir? Özellikle ortamın çok kuru olmamasına dikkat edilmelidir. Çocuğa bol sıvı gıda verilmelidir. Bunun yanında bir takım bitki çaylarından faydalanılabilir. Ihlamur, adaçayı, tarçın, zencefil. Özellikle öksürükte kullandığımız bitki çaylarındandır. Yine balın faydası ispatlanmıştır. Bunun yanında ortamın biraz nemli olması sağlanarak çocuğun öksürüğü rahatlatılabilir. Çocuklarda gece öksürüğünü en sık olarak alerjik hastalıklarda, bronşiolit dediğimiz durumlarda, astımda ve özellikle halk arasında zatürre diye bilinen pnömoni olarak adlandırdığımız hastalıklarda görüyoruz. Bunun yanında tabii ki üst solunum yolu enfeksiyonunda ve özellikle geniz akıntısına yol açan sinüzitte de bu gece öksürüğü karşımıza çıkıyor. Yani özellikle öksürüğün nedenini yine her zamanki gibi bulmak önemlidir ve nedene yönelik tedavi yapılmalıdır. Yine direkt öksürük kesici ilaçlar kesinlikle kullanılmamalıdır. Çünkü öksürük bizim için bir savunma mekanizmasıdır. Vücudumuzun bir refleksidir. Öksürük kesici ilaçlar kullanırsak özellikle alerjik hastalıklarda, astımda, pnömoni durumlarında hastalığımız daha kötüye gidebilir. Öncelikle nedeni saptamak, sonrasında rahatlatıcı işlemler uygulamak gerekir. Doktorumuz tarafından nedeni saptandıktan sonra evde bir takım önlemler alabiliriz tabii gece öksürüğü için çocuğun. Bunlardan birincisi çocuğumuzu sigaradan uzak tutmalıyız. Kesinlikle evimizin çok iyi bir şekilde havalandırılmasını sağlamalıyız. Onun dışında yine ortamda biraz nem olmasını sağlamalıyız. Yine çocuğumuzun burnunu serum fizyolojiklerle güzel bir şekilde temizlemeliyiz. Buhar makineleri soğuk buhar ve sıcak buhar verenler şeklinde ikiye ayrılır. Biz çocuklarda özellikle soğuk buhar makinelerini kullanıyoruz. Özellikle soğuğun ve soğuk buharın üst solunum yollarında ve bronşlarda gevşetici etkisinden, rahatlatıcı, genişletici etkisinden yararlanıyoruz. Bir de çocuklarda özellikle yeni doğan döneminde burun tıkanıklıklarında buhar makinelerini kullanıyoruz. Çünkü kuru ortam Yeni doğan döneminde özellikle burun tıkanıklığına yol açabiliyor. Bir de buhar makineleri kullanırken dikkat etmemiz gereken bir konu da buhar makinelerinin her hastalıkta kullanılmayacağıdır. Özellikle bunlardan birisi de alerjik hastalıklar, astım gibi durumlarda buhar makineleri kullanımı önerilmemektedir. Bir de dikkat etmemiz gereken bir konu buhar makineleri ile ilgili 6 ayda bir filtre değişimi yapılması gerekir mutlaka. Öksürükte özellikle yaş bizim için çok önemlidir. Özellikle yeni doğan döneminde 1 yaşın altında süt çocukluğu dediğimiz dönemde öksürüyorsa çocuk mutlaka öncelikle doktora götürülmelidir. Bunun dışındaki yaşlarda ise özellikle eşlik eden semptomlar bizim için çok önemlidir. Bunlardan birincisi yüksek ateş, diğer biri eşlik eden işte halsizlik, bitkinlik, ileri derecede düşkünlük hali, ağızdan alımda azalma, sık nefes alıp verme gibi durumlar varsa mutlaka öncelikle doktora götürülmelidir. İlk başta yine öksürüğün bir semptom olduğunu unutmamamız gerekir. Öksürüğün neden kaynaklandığını bulmamız gerekir. Sebebe yönelik tedavi yine bizim için çok önemlidir. Çünkü öksürük bizim için bir savunma mekanizmasıdır, bir reflekstir, koruyucu bir reflekstir hatta. Direkt öksürük kesici ilaçlar kesinlikle kullanılmamalıdır. Mutlaka öncelikle doktora götürülüp öksürüğün neden kaynaklandığı öğrenilmeli. Sonrasında bir takım rahatlatıcı önlemler alınmalıdır. Yine bunlar neler olabilir diye düşünürsek, yine buhar makineleriyle evde birazcık nem sağlanması yapılabilir. Bir takım bitki çayları, adaçayı, tarçın, zencefil özellikle kullanılabilir. Balın da yine öksürükte faydalı olduğu gösterilmiştir. Bunun yanında serum fizyolojiklerle burun temizliği yapmak da çocuğumuzun öksürüğünü evde rahatlatıcı işlemlerdir. Çocuklardaki balgamın en sık sebebi geniz akıntısından kaynaklanır. Geniz akıntısı çocuklarda özellikle çok büyük rahatsızlığa yol açar ve erişkinlerdeki gibi çocuklar balgamını çıkaramadıkları için ve orada birikir ve daha sonra balgamlı öksürüğe yol açar. Ve öksürük daha sonrasında öğürme refleksini doğurur ve öğürme refleksiyle çocuk kusar ve kusarak balgamını atar. Yani çocuklarda kusarak balgam atmayı çok sık görürüz. Bunun için neler yapabiliriz evde? Bu koyu yapışkan olan balgamı sulandırmamız gerekir. Bunun için çocuklarımıza bol sıvı gıda vermeliyiz. Balgamı yumuşatmak için yine serum fizyolojiklerle burnunu çok iyi bir şekilde temizlemeliyiz. Sigaradan kesinlikle uzak tutmalıyız. Evimizi çok iyi bir şekilde havalandırmalıyız. Yine ortamda biraz nem sağlayabilirsek balgamlı öksürüğü biraz rahatlatmış olabiliriz.